Geçinemeyen savunma sanayi işçileri. Gündüz savunma sanayi, gece oto sanayi.
Normalde Milli Savunma Bakanlığı'nda uçak bakım teknisyeniyim. İniş takımları tamir ediyorum. Maaşlarımızın son zamanlardaki düşüklüğü sebebiyle buraya ek iş olsun, yani biraz daha para kazanalım. Sonuçta eve ekmek götürelim diye buralarda ek iş yapıyoruz. Sanayiye geliyorum. Arta kalan zamanımda sanayide çalışıyorum.
Savunma sanayinden oto sanayiye geçim mücadelesinde Ahmet Kılıç. Mesleği uçak bakım teknisyenliği. Savaş uçaklarının tamiriyle geçinemiyor, ek iş yapıyor. Akşamda otomobil motorlarını tamir ediyor.
Genelde herkes ek iş yapmaya çalışıyor. Çünkü bu enflasyonda kimse önünü kestiremiyor. İlla ki zor oluyor ama yani yapacak bir şey yok.
Akşam vakti Eskişehir'de otosanayi sitesinde bir otomobilin motorunu tamir etse de Ahmet Kılıç'ın asıl mesleği uçak bakım teknisyenliği. Uzmanlık alanı da savaş uçaklarının iniş ve fren sistemleri. Ama Ahmet Kılıç da diğer meslektaşları gibi geçinebilmek için ek iş yapıyor. Fabrikadan çıkar çıkmaz eve gitmek yerine buraya otosanayi sitesine geliyor.
Aslında evet, yaptığımız iş çok ciddi bir iş. Hataya yeri yok. Keşke çalışmasak, eve gitsek, ailemizle vakit geçirsek.
Fabrikada en son ne kadar maaş aldınız?
otuz bin. Ben uçak bakım mezunuyum. Benim emsalim özel havayolu şirketlerinde çalışan arkadaşlarım yüz yüz yirmi bin bandında maaş alıyor. Ve biz burada otuz bin bandında maaş alıyoruz.
Bunları alıp özel bir sektöre yaptıramazsınız. Özelleştiremezsiniz, özelleştirmemelisiniz zaten. Emin olun iş aramayan arkadaşımız yok. Neden yok? Çünkü şu anda sektörde kendi eş değerlerinden en az üçte bir maaşa çalışıyorlar.
Eskişehir'de bulunan birinci Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü'nde teknisyen, tekniker ve mühendis sayısı bundan iki yıl önce iki bin iki yüz civarındaydı. Şimdi ise bu sayı bin yedi yüzlere kadar indi. Savunma sanayi işçilerinin bağlı bulunduğu Harp-İş Sendikası'na göre bu sayı daha da düşecek. Bunun da en büyük nedeni sendikaya göre düşük maaşlar.
Sadece geçime dayalı olarak da biz bu insanları kaybedersek bu ülke çok büyük bir anlamda, milli anlamda bir yeteneğini kaybetmek üzere. Ve biz bunlara tedbir alınmasını istiyoruz.
Türk Harp-İş Eskişehir Şube Başkanı Hasan Atak, kritik işlere imza atan birçok savunma işçisini Türkiye'nin kaybetmek üzere olduğunu söylüyor. Kamu işçileri acil önlem alınmasını istiyor.
Tabii ki kopuş var. Uluslararası şirketlere gidip İngiltere'de, Almanya'da, şu anda Belçika'da çalışan arkadaşlarımız var. Temelini buradan alıp da ayrılan arkadaşlarımız. Bu arkadaşlarımızın ek iş yapması, farklı bir iş yerlerine gitmesi inanın insanın içini sızlatıyor, insanın kalbini sızlatıyor.